Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Roblox'ta katil kim oynuyoruz arkadaşlar. Ve bugün efsane bir şeyler yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Söz verdiğim gibi. Ama arkadaşlar bir sıkıntı var. Sadece üç el oynayacağım arkadaşlar. üç elin sonunda daha da oynamayacağız. Ve bu el murder mi? Abi şaka yapıyorsun. Murder olduk arkadaşlar bu elde. Murder olduk. Murder olduk bu elde. Aga sen şaka yapıyorsun. Aga bu bir şaka. Hop kes. Tamam abicim başlıyor. Yo. Rus. Bak buraya geleni kesiyorum. O çocuk kaçıyor. Nereye kaçıyorsun? Gel lan buraya. Nereye kaçıyor ya bu? Ya çok hızlı kaçıyor ya.
Ya nerede? Lan hayır. Öldüremedik. Lan hayır ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada da ninja'yı kullandı da çok hızlı nereye saklanmış, saklandığı yere bak, uyuz kaptım ya. Oğlum ya, oğlum ya, of ya, uyuz oldum kıza. Bir dahaki el öldüreceğim ben bu kızı ya. Çok hızlı kaçtı abi ya. Çok hızlı kaçıyor ya. Ay arkadaşlar uyuz oldum ya. Neyse. Öldük ya arkadaşlar, uyuz oldum. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna gelelim. Daha çok böyle katil kim video istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.